Macera perest.
Vahşi yunuslarla yüzmeye gidiyoruz.
Sıra dışı deneyimler.
Ben bir yunusla göz göze geldiğimi gördüm ve
Farklı bir damak tadı.
at eti yedim, ayı eti.
İlginç bir nikah.
Özel bir turne için yaptırılmış sahne vagonunda evlendik.
Keyifli bir tatil sohbeti.
E, fotoğraflarda görünen bir Maldivler var. Ve hani size sunulan bir Maldivler var. Böyle inanılmaz bir yer gibi görünüyor.
Ekranların sevilen yüzü yakışıklı oyuncu Mehmet Ali Alabora ile sıra dışı bir sohbet. Ünlü Tatiller, Cumartesi saat on dokuzda World Travel Channel'da.
Merhabalar, bu hafta ünlü tatillerin konuğu benim. Bekleriz World Travel Channel'a.